Tüm dünyanın saadet, mutluluk, afiyet ve İslam nuruyla dolduğu bir dünya istiyorum. Harflerini yerli yerine çıkarttığımız zaman doğru bir hareket yapmış oluruz.
Bugün hocamla çok iyi bir vakit geçirdim. Dağlara çıkmayı öğrendim. Taşların olduğu yerlerde küçük adımların atılmasını öğrendim. Sonra da taşların olduğu yerde nehirlerde su, su içmeyi öğrendim. Ve çok iyi bir vakit geçirdim.
Bugün Örkünce Terzi Baba Hazretlerine gittik. Oradan neydi? Ee, Çağlayan'a yola çıktık. Ee, Çağlayan'da e, e, Örkünce arkadaşları aldık. Bir daha devam ettik. O yolda sonra da bir şelaleye uğradık. O şelalede çok güzel etkinlikler yaptık.
Merhaba, ben İbrahim Aksu. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Bugün çok güzel bir piknik etkinliği vardı. Mehmet Kurtaran hocamızın önderliğinde, müftülüğümüzün önderlik ettiği, hazırladığı, sponsor olduğu, işte bir şekilde yardım ettiği güzel bir etkinlik oldu. Bir veli olarak böyle bir etkinlikte bulunmaktan gurur duyuyorum gerçekten. Çünkü çocuklarımız hem milli hem manevi değerlerini bizzat tecrübe etmeye fırsatı buldular. İşte Erzincan'ımızın güzide yerlerini ziyaret ettiler, manevi büyüklerini ziyaret ettiler, önemli mesire alanlarını gördüler, milli değerlerimizi yerinde tecrübe ettiler, manevi değerlerimizi de zaten bizzat tecrübe etme fırsatı buldular. Gerçekten bu güzel bir imkan, bir veli olarak bundan gurur duyuyorum. İnşallah müftülüğümüz bu güzel çalışmalarını devam ettirir. Bu vesileyle hem müftülüğümüze, müftülük çalışanlarımıza hem de Mehmet hocamıza gerçekten ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bir veli olarak benim için de güzel deneyimdi. Oğlumla birlikte Erzincan'ın bu milli ve manevi değer taşıyan yerlerini gezmiş olmak gerçekten güzeldi.